Televizyonları ben bir hem ilahiyatçı, hem sosyal bilimci, hem de felsefeci olarak. Programları zapinle, tabii hepsini öyle uzun zaman şey yapamıyorum. Özünü alacak şekilde izliyorum. Ya 1000 yıl önce Müslüman olmuş bir millet, 1000 yıl sonra da aynı soruları soruyor. Şöyle soruyor. Hocam çok affedersiniz, yani bundan üzerine argüman inşa edeceğim de onun için. Hocam diyor, şöyle gaz kaçırsam abdestim bozulur mu? Hoca soruyor, kızım, söyle bayan, yaslanarak, bir yere yaslanarak mı kaçtı gaz? Böyle dik durarak mı kaçtı, yan mı, yatarak mı? Allah Allah. Evet, fıkıhta var o zamanında. Ulema kafa yormuş, olası ihtimalleri, opsiyonları çalışmış, koymuş. Bizimki alıyor, işportacılığını yapıyor, ayrı bir konu. Bir tane katkısı yok. <coughs> Şimdi bakın, bir tane düşünme ne sorularda var ne cevaplarda. Düşünme ürünü yok. Bakın 2500 yıl önce Aristo, 2400 yıl sonra uçağı uçurtacak olan, havayı oluşturan gazların ölçümlerini yaptı. Elinde alet yok, cihaz yok. Akılla, mantıkla, beşeri akılla. 2400 yıl sonra uçağı uçurtacak olan havayı oluşturan gazların ölçümlerini yaptı. 3 gaz var dedi. Halen de o şey geçerlidir. Teorisi yani. Bizimki Müslüman olduktan 1000 yıl sonra bile hala namazı, abdesti bozan mide gazlarının ölçümleriyle meşgul.
Gaz çıkarmıyorsunuz.